Abi kaç basıyor bu?
yüz on.
Sat bunu, şeytan icadı ya. Araba al bir tane.
Tamam.
Tamam.
Benim bununla yeğenim öldü biliyor musun?
Sen niye biniyorsun amcık o zaman?
Yapıyorum.
Çok ayıp ya.
Yaptım, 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 yaptım.
Çabuk çabuk hadi.
Ay, ay, ay.
Yazık ya.
Hadi bismillah de, besmele çek, besmele çek.
Allah'ım yardım et. Allah'ım.
Abi çok kötü ya. Çok kötü ya. <laughs> Ya.
Kafam çok her zaman güzel. Şu anda güzel. Sen daha güzelsin ama. Hay.
Hay.
Ooh, what does this button do?
Çok iyi. Ben bugün Eyva yemesin diye sineği odadan attım ya. Yok artık ya. Ölmüş müydü zaten? İnşallah ölüdür yani. De yapılmaz gene de yani. <laughs> Evet, İngilizce teacher'ların bir sosyete olma özelliği var.
Terk ettiğin adama son bir kez bak diye aradım. Zavallı. Zavallısın sen.
Oğlum Murat, geçen bir kızla tanıştım. Böyle bir şey görmedim daha önce.
Ya kanka ben de istiyorum ya. Allah aşkına bana göstersene ya.
Bak göstereyim.
Seksi erkeklerle tanışmak için beş tuşuna basın.
O ne lan? Saçmalama oğlum. Reklam bunlar, ben gay miyim?
Bu amına kodum sütünü bunu yaptıktan sonra
Ya <laughs> beş beş ne? Hayır, beş beşin anlamını unuttum ben yine. Ama çok güzel olmuşsun demişsin, çok teşekkür ediyorum. Unuttum ekse. Ben yine unuttum anlamını. Her yayından açıklarız. Evet, ben yine unuttum. Sır ortaya mı çıktı? Kaç kere anlatacağız ya? Size ne oluyor ya? Size anlatmadınız ki hiç. Allah, bir an gaza geliyor, kaç kere anlatacağız diyor ya.
Elimde makas yok. Şartlarımız az. Sütü böyle böyle kesiyoruz. Böyle böyle kestikten sonra ister istemez yırtılıyor. Şu kıvamı geldikten sonra sütü döküyorsunuz. Anasını siktik sütü bu.
Ya ooo! Deniz beş beş olayı.
İzliyorduk abi şimdi.
Harita O, ordu şey harita şeyi var ya benim.
Ha, Ben hazırım ha.
Harita bulmaya mı?
Hayır hayır hazırım ha.
Rival, tamam işte ben de harita çünkü şaşırdım ya. on beş dakikaya mı?
beş beş.
Ha.
Sesini yükseltmesin yazsanız onu. <laughs> Tamam tamam.
beş beş.
Tamam tamam. Bu da içip içip yayın açıyor.
Tamam abi tamam.
Mojito yaptığı günden. Arkadaşlar bak. Abi tamam tamam.
Tamam dedik.
Delirdi adam, delirdi yemin
Tamam dedik yani.
Tamam.
Doğru, bunu izlemiştik.
Bu ilk başta Ceyhan Belediyesi Adana.
Ya ne oluyor ne oluyor ne yaşanıyor amına koyayım ya.
beş beş.
beş beş deyip duruyorsun abi sabahtan beri.
Ben demiyorum oğlum, cyber sikeceğim senin ama ha.
Cyber ananı sikim. Bunu da mı çeviriyor? Bu adam artık real time yapmaya başladı bu işi.
Orospu çocuğu beni kopyaladı ya.
Sen yayında, sen yayında temizlik mi yapıyorsun şu an?
Evet amına koyayım. Çay döktüm oğlum.
Ne yapıyor evet. Bir de? Ne yapıyor ki?
Çay döktüm
beş beş. Çay mı döktün?
Ha ya cyber sikeceğim.
Güzel.
She don't know how to.
Ne?
Dayı.
Ay çok kötü olmuş ya. Mizaha bak ya.
Ben koronayım, burnunu kapat istersen.
Korona mısın?
Aha.
Hasta mısın?
Koronayım.
He?
Koronayım.
Neden tedavi olmadın?
Oluyoruz, evde oluyoruz.
Niye kendine bakmayın? Koronayı.
Azdan az. Azdan az. Çoktan çok gider.
Ya yok artık ya. Ay yiyeceğim. Ya yiyeceğim. Abi o kadar tatlı ki. Ya ben dördüncü kedi, ay pardon üçüncü kediyi sahipleneceğim. Bak Allah söyledi. Üçüncü kedi, kediyi sahipleneceğim ya. Ay yine anladım ya. Ben de diyorum ne oluyor? Kafamı bir topladım. İğrenç.
Karının nerede olduğunu söyle bana bak, bir daha sormayacağım sana.
Durdurma diyen herkese bana eksi.
Bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum. Arkadaşım da olabilir.
Allah. Dur dur durdurma. Durdurma ma. Hayır. Hayır, durdurma ma dediğiniz zaman bug'ını bulmuş olmuyorsunuz arkadaşlar. Dondurma mı? Ya saçmalamayın.
Aa, aa.
Got this new vacuum cleaner and I wanted to show it to you guys because it's pretty cool because you don't even need to plug it in or anything. It just comes by the sound of something hitting the floor. So watch. And now it'll come and it
Kızlar yastık partisine gitmek için yedi aydır gay taklidi yapıyor. What? What? Evet, partiye gidiyoruz.
Evet kızlar.
Şerefsiz ya.
Sinem on saniye içinde şu köpeği sev.
Aa, çok kötü. Aa, çok kötü. Çok kötü. Görmemem lazım. Yazık lan.
Çok sıkılıyorum arkadaşlar ya. Bu ne ama? Kırıldı. Eko var evet. Eko yapacak bir şey yok çünkü arkası boş.
Ha.
Eko var. Evet, eko var. Abi taşındın mı?
Yapma ya.
Ee, evet. Yankı var. Yankı var arkadaşlar. Abi eko var, yankı var. Abi yankı var. Evet. Sikerim seni bak yeter.
<laughs> MasterChef Türkiye. Ses mi bozuldu, ben anlamadım.
Them white Alexander McQueen. You just gonna do this to you? And it's too dirty. Oh. Wow.
Made this here with all the ice on in the booth. At the gate outside, when they pull up, they get
iPhone. iPhone.
iPhone!
iPhone. iPhone.
iPhone!
Ne? Ne yani, ne mana, ne anladım? Bundan ne anlamam gerekiyor? iPhone'la muz denktir. iPhone. <laughs> iPhone. Lan bu kız şeyci değil mi? Neyci? Neyci bu kız? Deniz kıyafeti sana çok çok R P'ci. Evet ya. O saf değil mi? Şu R P'ci kız değil mi ya bu? Ya tam iPhone yazmayın chat'e. Daha saçma sapan yorumlar kaçırıyorum sizin yüzünüzden.
When marimba rhythm starts to play.
iPhone.
When marimba rhythm starts to play.
Eksi. <laughs> Tam senlik hareket. Yayınımdan kesitler koymuşlar mizah diye.
From Russia.
<laughs> Aynen, bu benim ya yayınımdaki C S şeylerim, oyunum. C S yayınlarımdaki kesitlerim, konuşamadım.
Right? Сука, блядь. Yeah. I can speak Russian. Cool. Сука, блядь, сука, блядь, сука, блядь. Bro, if you know two bad Russian words, it doesn't mean you can speak Russian, сука, блядь.
<laughs>
No. Бля. Stop it. Сука, бля. Please stop. Сука. Okay, if you think you can speak Russian, I'm gonna check your Russian. Что я только что сказал?
Ya bu özür çıkarım Harun. Aa. Aa, mükemmel.
Oh my God!
Abi herkes kafayı yedi ya. Gerçekten herkes <laughs> kafayı yemiş. Onu görüyorum şu an ben ya.
Ne oluyor be? <laughs> Ay çok iyi.
The intersection of my deepest needs. You were there, I knew, now you know me. But when we met, I swear I.